Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Clash Royale'de yani bu desteğiyle maç yapacağız. Bu desteğiyle ne? Yani sadece <laughs> büyüler var. Ve kuleler. Büyü ve kuleler var bir tek. Kupa kaybetmeyeyim diye burada oynayacağım. Ha bu arada klanı ben kurmadım ama klan ismi Kasırgalar, gelebilir isteyen. Ee, hadi girelim artık yani. Burada oynuyorum arkadaşlar ki kupa kaybetmeyeyim. Çünkü bir el bile kazanamam yani. Ha bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa tepenize roket düşüyor. Üstlerinde ateş topu. Sonra da pek atlıyor. İlk önce top. Sonra ateş topu. Sonra havan. Ama adam ne olduğunu bilmiyor. Git. Çarpma. Ok atacağım. Goblin. Yani şu an doğru düzgün atak yapabileceğimiz tek şey Goblin diyecektim de. Yok yok. Valkyrie attı. Goblin kulübesi iki dakika dayanmaz. Abi adam dibine kule kuruyor ya. Zınk. Arkadaşlar zaten kaybetmemizi ama kazanmamızın imkanı yok bu desteği. Felaket kulesi, sonra şurayı savunmayı almayı deneyeceğim. Ana kule önemli. Şu an önüne bir tane top çakalım. Şuraya Goblin kulübesi. Tek doğru düzgün saldırı yapabileceğimiz şeyi atıyorum. Arkadaşlar burada böyle Clash Royale videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın diyecektim de adam orayı fazla umursamadı. Zınk.
Arkadaşlar bu kule alırsan abone olup like atmak zorundasınız. Söz vermelisiniz bu arada. Ya kesinlikle bu çok yasal yani. Yasalara uymazsanız kafanıza bir sürü milyon yetmiş beş P K bir sürü vuruyor. Kesinlikle gerçek yani bu da. Hayır. Ana kulemi alamazsın. <laughs> Ana kulemi alamazsın. Zınk. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Arkadaşlar bu arada kanalımdan ulaşabilirsiniz. İlk çektiğim Clash Royale videosu ama o bir önceki video, bu ikincisi. Bunlar arkadaşlar biz deli gibi taç kazıyoruz. Arkadaşlar kazıyor muyuz? Bravo arkadaşlar, hadi bir el daha gidelim. Çok komik ya. Oh, bas bas. Zınk. My. Abi şurada bir hızlı, yani şurada bir hızlı oluşsa şaşarım. Hmm. Orada ana kuleyi açıyordum yanlışlıkla bu arada arkadaşlar. Onları aldık ya. Bir tane roket. <laughs> Hadi full savunma Hyper ikiz. Ah be. <laughs> Adamı bravo. Bu adamı yerdim de normalde. Adam benim yok bu değil ya. O yüzden burada kupa kaybetmiyoruz da eğleniyoruz. Burada kupa falan kaybedecek yani artık beynimi yırtar.
Adam ne olmuş? Ben tabii oyunda çok az geliş. Oha! Adam gelişmiş Pekka attı. Gelişmiş yarasalar da attı. Felaket kulesi versus yavru ejder. Adam bir şey yapmazsa felaket kulesi aldı. Evet, aldı zaten. Arkadaşlar alırsam ne yapıyorsunuz? Çünkü alacağım gibi duruyor da. Zınk. Alamayacağım. Ama e, e, alırsam abone olun, almazsam da abone olun. Öyle. Bu dikkat dağıtma için havan koydum arkadaşlar. Bayağı dikkatini dağıttı adamın. Kaybedeceğiz zaten. Okay, bu adama karşı kazanırsam abone olup like atmak zorunluluğumuz vardır. Yoksa yani artık eh. Şundan zınk. Lan! Dikkat dağıtma arkadaşlar. Buna vursun da ana kuleye vurmasın. Felaket kulesi gel. Hogwarts'ın dikkatini dağıt sen de. Ah! Hogwarts zaten gelecekmiş. İkili gireyim mi? Hadi ikili gireyim de yanındakini bir sinir edeyim. <laughs> Arkadaşlar ikili girdim. İkili girdim. Ve yanındakini sinir edeceğim. Dınının, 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 dınının. Maç alabiliriz bence ya.
Arkadaşlar adamla eğer bu maçı alırsak abone oluyorsunuz. Almazsak abone oluyorsunuz. Öyle. Ben neden böyle bir challenge yapıyorum ya? Çok merak ettim şu anda. Tabii sonra devin dikkati dağıldı ve devi de yok etti. Arkasından goblin <laughs> gönderdim. Goblinler ileri. Bayağı bir dayandı o yine. Sen bir yürü. <clears throat> Abi ilk vuruşunu yapamadın değil mi lan? Arkadaşlar eğer biz bu adamla böyle alırsak abone oluyorsunuz. Alamazsak da abone oluyorsunuz. Öyle. Tam şimdi Hogan'a dev falan atarsa şuraya havan koyalım. Dikkat dağıtma. Bak ne dedim? Bak işte onun dikkatini dağıttı. Felaket. Benim orayı savunacak kartım yok. Zınk var sadece orayı savunacak. Zınk. Arkadaşlar bu maçı alırsak abone oluyorsunuz. Alamazsak abone oluyorsunuz. Yani, yani demek istediğim şey alırsak abone oluyorsunuz. Alamazsak da abone oluyorsunuz. Evet alamadık, bu yüzden abone oluyorsunuz. Tekrar oynayacağım. Abi şu anda adam trollüyoruz ya. Şu an acayip güzel bir troll yapıyoruz arkadaşlar adamlara. Yani şu anda bu desteğiyle adamlara acayip güzel bir troll yaptı.
Bir iki. Şu an ben bizim yanımızda oluruz ama biz bir troll yapıyoruz. Bende de var onlar. <laughs> Bayağı da diyeceğim. Bunun yerine şunu. Yok oğlum, ben onu koymayacağım ya da. Şu hemen bir alayım ben. Abi. Şansımı sikeyim ki ya, adam oraya olsa. Önce felaket koyacağım. Felaket koymayacağım o zaman. Miydi miydi? Zing. <laughs> Ana kuleyi açtı, ana kuleyi açtı. Aman. Şu an roket attı. Arkadaşlar alırsa biliyorsunuz challenge'ımızı. Şimdi challenge'ımızın kuralını biliyorsunuz arkadaşlar. Eğer maçı alırsak abone oluyorsunuz, alamazsak da abone oluyorsunuz. Yani yanımızdaki adamı şu an o kadar büyük şov yaptı ki yani. Adam şu anda yani sinir krizi geçiriyordur var ya. Oğlum yanımızdaki ne yapıyor lan, ne yapıyor lan? Karakter koy lan, ne yapıyorsun? Ya adam böyle yabancı böyle ünlü bir YouTuber'sa benim bilmediğim. Uf var ya. Ne güzel olur lan. Zing. Bizim adam benden daha iyi şu anda. Ay destemden yani normal destemden de daha iyi. Şu an birazcık savunma yapmam gerekiyor. Şimdi ama roket atacağım. Savunma sende. Roket atacağım ben adamlara. Arkadaşlar alır mıyız lan? Alamam.
Tekrar oyna. Gmail'den mesaj gelmiyor değil mi? Gmail'den falan geliyor. Evet arkadaşlar. Ee, bu videolukta bu kadar olsun. Bye.